Herkese merhaba, ben Biltim'den Şerife Karaoğulları. Bu videoda N X Modeling altında bulunan N X Design Feature'dan bahsetmek istiyorum. Bunlar aslında temel C A D piramitlerimiz diye geçiyor. Blok, silindir, koni, küre gibi komutlar. İlk olarak bu videoda blok ve silindirden başlayacağız. Blok komutuyla başlayalım. Blok komutu hazır bir şekilde bizim bir dikdörtgensel prizma oluşturmamızı sağlar. Burada farklı metotlar kullanarak bunu oluşturabiliyoruz. İlk metodumuz, temel metodumuz bir tane orijin noktası belirlemek, köşe noktası belirlemek. Bu köşe noktasını belirledikten sonra dimension'ları giriyoruz. Yani ölçülerimizi belirliyoruz. Length dediğimiz değer X'te ne kadar gideceği, width Y'de ne kadar gideceği, height da Z'de ne kadar gideceği olacak. Mesela X'te iki yüz milimetre kadar gitsin, Y'de yüz elli milimetre kadar gitsin, Z'de de yüz milimetre kadar gitsin diyorum. Show result dediğimde iki yüz, yüz elli ve yüz olacak şekilde buradaki benim piramitimi oluşturuyor, blok yapımı oluşturuyor. Köşe noktamda seçtiğim buradaki orijin noktam olacak. Burada diyelim ki biz X'te arkaya doğru gitmesini istiyoruz. Yani eksi iki yüze doğru gitmesini istiyoruz. Eksi iki yüz gibi bir değeri burada yazarsanız bir uyarı alacaksınızdır. Dimension dediğimiz kısım bir ölçü belirttiği için sıfırdan büyük olmak zorunda. O yüzden ben burada eğer eksiye doğru gitmek istiyorsam x'e iki yüz milimetre yazıp noktamı eksi iki yüz kadar geriye çekmem gerekiyor. Yani orijin noktamla oynamam gerekiyor. Bunu yaparken de Specify Point'in içerisindeki Point diyaloğa tıklıyoruz ve diyorum ki x'te eksi iki yüze gitmek istiyorum. Bu şu demek, eksi iki yüzden başla ve iki yüze kadar gel. Zaten yine uç noktanız sıfır noktanız olacaktır. Yani şu bölgede eksi yazamıyorken nokta koordinat bölümünde yazabiliyorsunuz. Burada şimdi iki yüz milimetre kadar git dediğimde gördüğünüz gibi bu bölgede gelme sağlayacaktır. Aynı şekilde Y'de deneyelim. Y'de diyelim ki eksiye gitmek istiyorum. Eksi yüz elliye kadar uzamak istiyorum. O zaman ilk olarak noktamı eksi yüz elliye çekmeliyim. Z'de de eksi yüzden başlayıp, yani aşağıdan başlayıp sıfır noktasına doğru uzasın istiyorum. Buradaki ölçüleri girdikten sonra gördüğünüz gibi köşe noktanız bu sefer bloğun buradaki noktasına denk gelmiş oldu. Apply dediğimizde bloğumuz bu şekilde oluşmuş olacak. Burada farklı ne metotlarımız var? Bizim ilk metodumuz orijin ve kenar uzunluklarını belirttiğimiz opsiyondu. İkinci opsiyonumuz iki nokta ve yükseklik belirttiğimiz, yani aynı düzlemde iki tane köşe noktası veriyorsunuz. Bu köşe noktalarını oluşturduktan sonra Z pozitif yine aynı şekilde yukarıya doğru yüz milimetre çıkacak şekilde bize bir blok oluşturuyor. Apply diyorum. Üçüncü metodumuz da İki tane en uzak noktayı seçiyorsunuz. Yani örneğin birinci noktam burası, bloğumdaki en uzak ikinci noktam da burası. Burada biz noktaları direkt buradan seçiyoruz ama siz buradaki point diyaloğa gelip koordinatlarla da bu noktalarınızı belirleyebilirsiniz. Ben daha hızlı olması için bu şekilde seçtim. Buradaki blokları görsel olarak gizleyelim ve apply dediğimde bir köşe noktası burası, bir köşe noktası da burası olan bir bloğu bu şekilde oluşturmuş olacağız. Bunlar blok oluşturma metotları. Farklı bir piramitimiz ise silindir olacaktır. Silindirde de blok kadar karmaşık bir geometrik yapısı yok aslında. Bir tane nokta belirliyorsunuz. Bu noktadan sonra vektör belirliyorsunuz. Hangisinin üzerine gelirseniz onun seçimini yapmış olursunuz. Vektörlerimi seçtiğim yönlere göre artı ya da eksi şekilde büyüyecektir. Yani herhangi bir nokta taşıma yapmanıza gerek yok. Aşağıya doğru gitmesini istiyorsanız aşağıdaki vektörü seçmeniz yeterli olacak. Bir çap belirliyoruz elli çapında, bir yükseklik belirliyoruz yüz uzunluğunda diyelim ki. elli çapında ve yüz uzunluğunda oluşan ve aşağıya doğru büyüyen bir silindir oluşturmuş oluyoruz. Yine burada nokta seçmek ve vektör seçmek önemli. İkinci bir metot da opsiyon da ark ve yükseklik belirlediğim. Yani bir arkı tutuyorum. Vektör belirliyorum. Zaten iki tane yönüm olabilir. Bunu belirledim ve sadece yükseklik tanımlıyorum. Burada yaptığım şey de şu: var olan bir arkı sadece uzatmama, bir uzunluk vererek katı oluşturmamı sağlıyor. OK dediğimde bu şekilde de silindirimizi oluşturmuş olduk. Şimdi buradaki işlemleri siliyorum. Bir tane uygulama yapalım. Bu uygulama üzerinde çalışırken ilk olarak aşağıdaki bloktan başlayacağız. Şuradaki blok yapısını oluşturmak istiyorum. Şimdi bunun uzunluklarına bakalım. Yükseklik yirmi dört olacak. Yukarıya doğru yirmi dört çıkmak istiyorum. Uzun kenar doksan olacak ve yan kenarda genişlik dediğim bölümde kırk sekiz olacak. O zaman ben doksana kırk sekize yirmi dörtlük bir blokla tasarıma başlıyorum. Blok dedik, reset dedik komutumuzu. doksana kırk sekize yirmi dört dedim ve apply diyorum. Burada gördüğünüz gibi bloğumu oluşturmuş oldum. Şimdi bunun orta alt noktasından elli altı çapında ve elli altı yüksekliğinde yukarıya doğru büyüyen bir silindirimiz var. Aynı şekilde silindir komutuna giriş yapıyorum. Komutumu bir resetledim. Nokta seçeceğim. Şuradaki orta noktayı seçebilirim. Buradaki orta nokta ya da köşe noktalar sizde çıkmıyorsa buradaki nokta kurallarınızı kontrol edebilirsiniz. Orta noktamızı seçmemizi sağlayan midpoint burada bende açık. Orta noktamı seçiyorum. Vektör zaten yukarıya doğru algıladı. elli altı çapında ve elli altı yüksekliğinde diyorum. Şimdi Show Result'ta bir geometriyi oluşturursam burada gördüğünüz gibi iç içe geçen katılar var ama bunlara bir özellik tanımlanmamış. İki katı birbirinin içerisinde ilişkisiz bir şekilde var olamaz. Bunlar ya birleştirilir ya kesilir.
işlemler kullanılarak bir geometri tanımlaması yapılması gerekiyor. Bunun için de her komutun içerisinde bulunan Boolean'ı tercih etmemiz lazım. Katı katı operasyonları olarak geçer Boolean. Eğer iki katı birbirinin içine girecekse Unite seçeneğini seçmeliyim. Apply dediğimde buradaki iki katı tek bir bütün olarak oluşturulmuş olacaktır. Şimdi tekrar bakalım. otuz iki çapında içeride bir silindirim var. Aşağıya doğru bir boşaltma yapılmış, bir çıkartma yapılmış. Buna geri dönüyorum. Noktamı seçtim. Arc Center tuttum direkt. Vektörü aşağısı seçiyorum. otuz iki çapında elli altı yükseklik beni kurtaracaktır. Çünkü buranın yüksekliği elli altı ya da elli altıdan daha fazla yükseltebilirim. Şimdi bir kesme yapılacağı için bu sefer seçeceğim işlem de subtract işlemi olacak. Çıkartma işlemi. Apply diyerek içeride bir boşluk oluşturuyorum. Devam edelim. Şimdi burada bir tane daha yarım silindir boşaltması yapılmış. Bunun çapı burada otuz iki verilmiş. İçeriye doğru da kırk kadar bir yükseklik verilmiş. Şimdi burada geldik. Merkez noktamı tuttum. Vektörümü içeriye doğru seçiyorum. Yani bu tarafa doğru büyüyen bir yapı oluşturmak istiyorum. otuz iki çapında ve kırk yüksekliğinde bir geometri oluşturacağım. Şimdi none deyip bir görüntülersek oluşacak silindir burada gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben bunu kullanarak bir kesme yapmak istediğim için subtract seçip bu şekilde kesmemi tamamlıyorum. Aslında şu an ana temel piramitlerle tasarımın büyük çoğunluğu bitmiş oldu. Şimdi burada bir tane kesme kaldı sadece. Şurada gördüğünüz gibi bir blokla çıkartma yapılmış burada gördüğünüz gibi aşağıya doğru ya da işte aşağıdan oluşturursanız yukarıya doğru bir blokla kesme işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz şuradaki altı, ben eğer buradaki geometriye yukarıdan bakarsam şu şekilde bir blok oluşturmalıyım ve bunun orta noktası benim şuradaki arc center'ıma gelmeli. Yani ben burada altı genişliğinde bir geometri istiyorsam üç milim aşağıda, üç milim de bu sıfır noktadan yukarıda kalmalı. Bunu oluştururken de noktamı o şekilde seçmem gerekecek. Şimdi blok komutuna giriyoruz. Nokta seçme kuralları ile bir tık oynamam gerektiği için, yani ortalamam gerektiği için nokta seçme kurallarına girdim. Kendime referans alacak bir nokta seçiyorum. Bu da arc center olsun. Şimdi bu arc center'da vektörleri kontrol ediyorum. Z yukarıya doğru çıkacak. Evet, Z'de bir nokta taşıma yapmama gerek yok. X bu tarafa doğru büyüyecek. Bir taşıma yapmama gerek yok. Y de bu tarafa doğru büyüyecek. Şimdi ben Y'de şu an orta noktadayım. altı kadar büyü dersem merkezden kaçıklık oluşacaktır. O yüzden bu altının yarısı kadar önce noktamı geriye çekmeliyim. Yani yirmi dört eksi üç diyerek noktamızı yarısı kadar geriye çekiyoruz. OK dedim. Y'de de direkt altıyı yazıyoruz. Şimdi X'te ve Z'de ne kadar gittiği şu an için önemli değil. Şu şekilde bir show result dersek görüntüleyelim. Taşacak kadar gitmesi bizim için yeterli olacaktır. Ve yukarıdan baktığınızda da bu bloğun orta noktası şuradaki arc center'ın orta noktasına gelmiş olmalıydı.
Undo Result diyorum. Burada bir çıkartma işlemi yapacağım için Subtract seçeneğini seçerek Apply dediğimde gördüğünüz gibi bir kesme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Diyelim ki bir değişiklik yapmanız gerekti. Örneğin bu bloğun uzunluğunu yanlış girdiniz. doksan değil de yüz olması gerekiyordu. Çift tıklayıp üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Buradaki işlemler onunla birlikte kayacaktır ve işlemler bozulmadan devam edecektir. Çünkü parametrik çalışma gerçekleştiriyoruz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.